Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi güzel bir model anlatımı yapacağım. İpim bu şekilde bebe yünü kullanıyorum. Tığım da bu şekilde dört numara bir nokta altı milim. Şimdi hemen model anlatımıma geçmek istiyorum. Evet, zincir çekerek model anlatımıma başlıyorum. İlk sıradaki zincirlerimizi çok fazla sıkı çekmeyelim ki modelimizi kurarken zor olmasın. Ben yine küçük bir anlatım yapacağım size. Siz yapacağınız iş büyüklüğünde zincir çekebilirsiniz. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Buradan bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincire üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Hemen bir yanındaki zincire üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde yan yana trabzanlar yapacağım arkadaşlar. İlk sıram bu şekilde oluşacak. Bakın böyle zincir trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Ben şimdi hemen sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Evet, trabzanlarımı yaptım. Ben burada otuz tane trabzan yaptım. Şimdi üç zincir çektim. Modelimin arkasını çeviriyorum. Tığıma ipimi aldım. Bakın burada zincirlerimin dibi değil, bir yanındaki trabzanın tepesine tekrar üçlü bir trabzan yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındakine üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. Zincirimle birlikte burada yan yana dört tane trabzan yapmış olacağım arkadaşlar. Şimdi üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncü trabzanımın tepesine bir trabzan daha yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım.
Bir trabzan daha yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Hemen yanına bir trabzan daha yaptım. Buraya da yan yana üç tane trabzan yapmış oluyorum. Şimdi üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç zincir atlıyorum. dört, pardon, üç trabzan atlıyorum. dördüncü trabzanıma üçlü bir trabzan daha yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Hemen yanındaki trabzanıma bir trabzan daha yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. üç ve tekrar tığıma ipimi aldım. Buraya da dört tane yan yana trabzan yaptım. Bakın bu şekilde dört, üç ve dört. Şimdi üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. dördüncü trabzana üçlü bir trabzan daha yaptım. Tığıma ipimi aldım. Tekrar bir üçlü trabzan daha yaptım. Tığıma ipimi aldım. Hemen bir yanına üçlü bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç trabzan atladım. Dördüncü trabzana bir trabzan daha yapıyorum. Yine sıra sonuna yan yana dört tane trabzanımı yapacağım. Modelimin başında ve sonunda dörder trabzanım olacak arkadaşlar. O şekilde onlar kenar trabzanlarım olacak. Bakın bu şekilde modelim ilerleyecek. Şimdi üç zincir çekiyorum. Modelimin arkasını çevirdim. Yine dediğim gibi başta ve sonda dört trabzan demiştik. Burada zincirimle birlikte dört tane trabzanım olacak. Bakın bu şekilde dört trabzanımı yaptım. Şimdi yine üç zincir çekeceğim. Tığıma ipimi alacağım. Bakın burada ilk boşluğumun içinden fıstık yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, beş dolgulu bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. Hiç arada zincir çekmeden tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki boşluğa yine aynı şekilde beş dolgulu fıstığımı yapacağım. Hepsini birlikte kapattım. Bakın bu şekilde üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada ortada dört tane trabzanım vardı. O trabzanların tepelerine yine dört tane yan yana trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrardan üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Hemen buradaki boşluğuma yine beş tane dolgulu bir fıstık daha yapıyorum. Bakın bu şekilde hepsini birlikte topladım. Kapattım. Hiç zincir çekmeden bir yanındaki boşluğa bir fıstık daha yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Sıra sonunda dört tane trabzanım vardı. Bütün trabzanlarımın tepesine dört tane daha trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir tane de en baştaki zincirimin tepesine bir trabzan daha yaptım. Modelim oluşmaya başlıyor. Ve şimdi üç zincir çekiyorum. Hemen modelimi çevirdim. Tığıma ipimi aldım. Baştaki dört trabzanımı yine yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada iki tane fıstık yapmıştım. İki fıstığımın ortasından ipimi uzatıyorum. Yine buraya beş dolgulu bir fıstık daha yapacağım.
Hepsini birlikte topluyorum ve kapattım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Ortada ilerleyen dört trabzanım vardı. Hepsinin üzerine birer trabzan daha yapıyorum. Şimdi yine modelimin olduğu yere geldim. Yine üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada iki fıstığımın ortasında oluşan boşluğumdan bir fıstık daha yapacağım. Hepsini birlikte kapattım. Sıkılaştırdım ve üç zincir daha çektim. Tığıma ipimi aldım. Yine sıra sonunda dört trabzanım vardı. Bütün trabzanlarımın üzerine dört tane daha trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde modelim oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. üç. Hemen modelimi çevirdim. Tığıma ipimi aldım. Baştaki dört trabzanımı yan yana yapıyorum. dört. Şimdi üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada fıstığımın hemen dibinden üçlü bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar tığıma ipimi aldım. Fıstığımın tam tepe noktasından bir trabzan daha yapıyorum. Ve tekrar tığıma ipimi aldım. Hemen diğer boşluğuma bu şekilde yan yana üç tane trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Ortadaki dört trabzanım vardı. Bütün trabzanlarımın üzerine yine dört tane trabzan yapıyorum.
Ve dört trabzanımı yaptım. Şimdi tekrardan üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Yine başta yaptığımız işlem, fıstığın hemen dibine bir üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Ortada fıstığımın tepe noktasına bir üçlü trabzan daha yaptım. Ve hemen onun dibine bir trabzan daha yaptım. üç tane toplamda trabzan yapıyorum ortaya arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Sıra sonundaki dört trabzanımın üzerine yine dört tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde modelimi kurmuş oldum. Bundan sonra yine ilk sıradaki gibi aynı işlemi tekrar edeceğiz. Modelim dört sıradan oluşuyor. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben şimdi daha büyük bir parçada yapmıştım. Sizlere onu göstermek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, modelimin ilerlemiş hali bu şekilde oluyor. Arkası da bu şekilde, arkası da önü de yine aynı şekilde devam ediyor. Modelimizin sonunda yine baştaki gibi bütün sırayı trabzanlarla tamamlayarak modeli bitiriyoruz. Yelek yapabilirsiniz bu modelden, battaniye yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Dokusu falan da çok yumuşak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok da kolay bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.